Mehmet Akif Ersoy, Milli Marşımızın şairi oluşu, şahsiyeti, eserleri, dostlukları ve İslam dinini idrak ediş biçimi ile Türkiye Cumhuriyeti tarihinde öne çıkmış değerlerimizden biridir. Birinci Meclis'te Burdur mebusu olması sebebiyle bu değeri Burdur şehrine de kazandırmıştır. Adını taşıyan Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi de büyük şair ve fikir adamının ifade ettiği mana ve değeri yaşatmaya, manevi mirasına ve bıraktığı eserlere sahip çıkmaya çalışmaktadır. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, üniversitenin İstiklal adlı yerleşkesinde bulunmaktadır. Fakültemize ulaşım, hareket saatlerini öğrencilerimizin ders programlarına göre düzenleyen özel halk otobüsleri ile sağlanmaktadır. iki bin on iki yılında kurulan fakültemiz, iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim döneminde hazırlık sınıfı ile eğitime başlamış, halen ise dört yıllık lisans seviyesinde eğitim öğretime devam etmektedir. Fakültemiz, İslam dinine öncelik vererek ilahiyat ve din bilimleri alanında seviyeli ve özgün bilgi üreten, toplumsal ve mesleki etik değerlere sahip, takım çalışmasına önem veren, araştırmacı, paylaşımcı bir öğretim ve araştırma kültürü oluşturmayla bu doğrultuda öğrenciler yetiştirme misyonu üstlenmiştir. Akademik yapılanması ve bünyesinde bulunan bölümleriyle çağın gerekleri, ülkenin ve İslam dünyasının ihtiyaçları doğrultusunda ilahiyat ve din bilimleri konusunda araştırmalar yapmayı, kamu ve özel sektörün bu alanda ihtiyaç duyduğu nitelikli elemanları yetiştirmeyi hedeflemekte, hızla değişen dünyada analitik düşünme yeteneği kazanan ve sorunlar karşısında özgün çözüm önerileri üretebilen, öğrenen, paylaşan ve insani değerlere saygılı öğrenciler mezun etmeyi amaçlamaktadır. Fakültemiz, temel İslam bilimleri, felsefe ve din bilimleri, İslam tarihi ve sanatları anabilim dallarında otuz öğretim elemanı, altı yüz dört lisans, otuz sekiz tezli ve tezsiz yüksek lisans öğrencisi ile eğitime devam etmekte olup, geniş ve ferah amfi ve derslikleri, yüz yetmiş altı kişilik konferans salonu, bir adet bilgisayar laboratuvarı, fakülte kütüphanesi ve mescidi ile öğrencilerine kaliteli bir eğitim sunmaktadır. Alanında nitelikli akademik kadrosundan klasik ve modern Arapça, tefsir, hadis, fıkıh, siyer, dini musiki gibi alanlarda lisans ve yüksek lisans düzeyinde eğitim alan öğrencilerimiz, fakültemiz bünyesinde düzenlenen takviye kurslar, konferanslar, öğrenci sunumları ve safahat oturumları ile akademik birikimlerini daha da yükseltme imkanı bulmakta, üç bin beş yüz kişilik fakülte camimizin tüm imkanlarını kullanarak hem teorik hem de uygulamalı eğitimi bir arada görmektedir.
Bu yıl TÜBİTAK iki bin iki yüz dokuz A Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Destek Programı başvurularında İlahiyat Fakültesi öğrencilerinin hazırladığı yirmi proje TÜBİTAK tarafından desteklenmeye uygun görülmüştür. iki bin yirmi Aralık ayından itibaren makale, çeviri, kitap ve sempozyum değerlendirmesi ve vefeyat türünde yazıların yayımlandığı fakülte dergimiz, ilahiyat alanında yapılan ilmi çalışmaları değerlendirerek yeni perspektifler üretmek ve ilmi müktesebatın gelişimine katkıda bulunmak amacıyla uluslararası hakemli olarak yılda iki kez neşredilmektedir. Geniş bir yelpazede hizmet etme ve iş bulma imkanına sahip olan mezunlarımız, ilahiyat alanında akademik çalışma yapabilir, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilköğretim, lise ve denge okullarda din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenliği veya İmam Hatip liselerinde meslek dersleri öğretmenliği yapabilirler. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yurt içi birimlerinde müftü, vaiz, aile irşat ve rehberlik uzmanı, Kur'an kursu öğreticisi, İmam Hatip olarak veya yurt dışı birimlerinde din hizmetleri müşaviri, din hizmetleri ateşesi, din görevlisi olarak görev alabilirler.